Ortanca Çocukların bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Ömer.
Bazen podcastlerde bahsediyoruz hani kavgamız olduğuna dair. Hani bunu biraz daha açacağız. Geçenlerde gelen bir D M'den sonra bu konuyu konuşma kararı aldım ben. Bu hayatla kavga nedir? Neden biz böyle aslında agresif ve kulağa sağlıksız gelen terimleri kullanıyoruz? Yani neyi düşünüyoruz? Bunun hakkında konuşmak istedim ben bugün. Bu hayatla kavga konusu özellikle bizim yaş grubumuzda çok önemli bence. Mesela otuzlu yaşların ortasına kadar falan insanın hayatla her gün kavgasının olması gerektiğini düşünen biriyim ben. Hani her sabah kalktığında savaşa hazırlanan bir asker gibi düşünmek lazım. Sonuçta bir şekilde hayatta kalman lazım. Aynı şeyi hayal eden binlerce, milyonlarca insan var. Ve bu milyonlarca insandan senin bir şekilde üstün olman lazım. Herkes bir kitabı açar, okur. Kimisi ilkte anlar, kimisi beşincide anlar. Bu kavga konusu özellikle Türkiye'de çok önemli bir konu. Çünkü Türkiye fırsat eşitliğinin olduğu bir ülke değil. Ya dünyadaki çoğu yer değil aslında. Hani böyle uzaydan düşmüş bir Finlandiya örneğimiz var. Abi bu kavga nedir? Şimdi uzatmadan girelim. Aynı hayali kurduğunuz insanlardan bir şekilde önde olmanız lazım ve tüm olasılıklar ve ihtimaller hep size karşı. Elinizdeki tek şey zaman. Ondan dolayı tek bir alana yoğunlaşın vesaire diyorduk. Burada biraz daha farklı bir mantalite. Yaptığınız işi sevmek zorunda değilsiniz. Bir işi sevmek o işte iyi olmak için gerekli bile değil. Mesela bunun en iyi örneği Michael Jordan'dır. The Last Dance'i izledin mi?
Evet.
Mesela orada abi bak hep efsane bir olay olmadan önce şöyle bir olay geçiyor. Michael Jordan böyle tekrar kuruluyor. And I took it personal. Hani bunu kişisel algıladım diyor. Ve ondan sonra efsane bir olay oluyor. Bak bu adam manyak seviyede obsesif. Sinirlendiğini o anlarda geçmişi anlatırken bile görebiliyorsun. Olmamız gereken kafa yapısı bu. Hayatla sürekli bir kavgamız olması lazım. Çünkü bu hayatta dürüst olmak gerekirse sen değişilebilir bir parçasın. Bir dişliden çok fazla farkın yok bu yaşlarda.
Sen bir ortamdan gittiğinde falan hani kimse seni böyle haldır haldır aramıyor. Herkes hayatına devam ediyor yani, bu acı gerçek. Kimse böyle sana bayılmıyor.
Öyle yani bak bu hayatındaki değerli insanlar için de geçerli. Tamam hani aileyi işin dışında tutuyorum. Özellikle yirmili yaşlar, otuzlu yaşların ortasına kadar aslında kendi aileni kurana kadar yirmili yaşlardan sonra senin çevren, yakın arkadaşların senin ailen oluyor. Bu ailede bile sen değişebilir bir parçasın abi, tamam mı? Bunu ilk başta kabullenmek lazım. Kimse bize muhtaç değil. Alın bir sindirin abi. Sindirin. Çünkü kimse muhtaç değil. Okulundaki hiç kimse sana muhtaç değil. Hiçbir sınıf arkadaşın muhtaç değil. Öğretmen muhtaç değil. Öğretmen zaten aynı parayı alacak. Hani senin derse gelip gelmemeni bile bundan dolayı umursamıyorlar. Ciddi söylüyorum. yüz kişilik sınıfın en az işte atıyorum yüzde yetmişi derse gelmeli. yüzde yetmişi derse gelmezse o haftanın maaşını alamayacak olsun hoca. Saat başı yoklama alır. Bu adam gelip sadece oraya işini yapıyor genelde. Türkiye'deki hocaların yüzde doksanı böyledir. Zaten geri kalan yüzde onu da yüzde bile belki iyi bir rakam burada. İşte ekstra bu adımı attıkları için sende bir iz bırakır. Okulda önemli bir insan değilsin. Hani değişilebilir bir insansın. Staj yaptığın yer varsa mesela hani veya iş hayatındaysan özellikle ilk başlarında kahveyi yanlış getirdiğin için veya hani birine ters bir laf ettiğin için zaten kovulma ihtimalin var. Orada da değişilebilir bir parçasın. Çünkü senin yerini almak için hazır bekleyen zaten milyonlarca insan var. Fırsat eşitliği hiç yok. Hani yirmili yaşlarına girmeden önce işte sırt çantanla Avrupa'ya gezebilecek bir maddi yapıdan da gelmemişsin. Çoğumuz hani özellikle buradaki dinleyicilerden ben çok aşırı böyle zengin bir geçmişi olan insan olduğunu da sanmıyorum. Bu tecrübeleri yaşamak istiyorsun ama bu tecrübeleri bu yaşta yaşayamayacağını, hayalini kurduğun hayatı yaşayamayacağın bir yerde olduğunu fark etmen lazım. Bunları fark ettikten sonra ister istemez içinde bir sinir oluşmalı.
Tembel bir insanın mesela fırsat eşitliği yok abi demesi de çok saçma. Sen öncelikle tembelliğini bence üzerinden atman lazım. Bu ülke çok kötü ya falan, tamam kimse iyi demiyor ama hani gelip de kıçını bile kaldırmadan bir iş yapmıyorsan fırsat eşitliğinden de dem vurmaman lazım aynı zamanda.
Aynen.
Hani daha demin konuşmuştuk ya kayıttan önce. Hani obsesyonu iyi yönde geliştiren insanlar en tepedeler. Besin zincirinin en tepesindeler aslında. En iyi hayatı, en zengin hayatı onlar yaşıyor diyebiliriz.
Zaten elinden gelenin yüzde yüz ellisini yapmadan fırsat eşitliğinden konuşmak da çok saçma. yüzde yüz ellisini yapsan da başaramama ihtimalin, başarma ihtimalinden daha yüksek. E bunu da hazmet. Gitgide o sinir büyüyecek. İçinde böyle hani gece uyumanı engelleyebilecek bir seviyede gelecek artık. Seni sürekli rahatsız edecek. Kafanın içi kaşınıyormuş gibi, anladın mı? Elini sokup böyle kaşıyamadığın bir yer veya tam böyle hani kürek kemiklerinin arasında böyle eğer çocukken jimnastik falan yapmadıysan kaşıyamadığın yerler olur. Duvara, kapının köşesine falan sürtersin ya.
Ya da basur olursun, o da güzel bir örnek olabilir.
Yani tatlı bir örnek değil. En azından hani sonuçta şimdi <laughs> kaşıyamadığın bir kaşıntı gibi böyle seni sürekli kronik bir şekilde rahatsız edecek.
<laughs>
Ve basur örneğinden <laughs> dolayı inanılmaz böyle dikkatim dağıldı. <laughs> Neyse, bunların hepsini bir kenara attığın zaman bu sinir senin yakıtın.
<laughs>
Zaman tek silahın ve bu sinirle her sabah kalkman lazım. Hani düzenli olarak bir hedef için çalıştığında bunu yaşayan insanlar zaten anlayacaktır. Yakın zamanda böyle hemen sonuç almaya başlamadıkça insan hani böyle damlaya damlaya göl olur der ama damlaya damlaya göl olmasını beklemiyoruz biz. Birdenbire göl olsun diye bekleyen insanlarız.
O sinirini güzel kendi yararına kullanman lazım. Yani gaza gelip bir şeyleri izleyip geçip aa işte böyle yapacağım, şöyle yapacağım deyip de hiçbir şey yapmamak. Hani neden bunu söylüyorum biliyor musun? Ben bunun gençlerin içinde olduğunu düşünüyorum, bu gelip geçer duygunun. Hani herkesin içinde böyle bir saman alevi gibi parlayıp sönen bir ateş var ya, maymun iştahlılık.
Gerçekten böyle hani sonuç alabileceğin, gerçekten anlamlı bir şey için bir haftadan daha ötesini görmen lazım. Büyük resmi görmekten falan da bahsediyoruz ya, hani bu gerçekten çok uzun süre boyunca sana geri dönüşü olmayacak bir emek vermen lazım hayatta. Bu emeği verebilmek için gerekli olan güç Polyannalıkla gelecek bir güç değil. Sinirlenmen lazım. Rakibine sinirlenmen lazım. Daha önce de bu kanalda örnek verdiğimiz insanlar var. Benim Colin Cowherd vardı mesela. Bu spor radyosu programı ile ilgili. Adam ilk iki yılında kendi kirasını ödeyecek kadar para kazanmıyor zaten. Ve bu adam bu parayı kazanamayacağını biliyor ama C V'sini doldurmak için orada sürünmeye devam ediyor. Mesela bu adam Amerika'da hani imparatorluk kurmuş bir insan ama aslen İngiliz. Yani ailesi falan İngiltere'de, Amerika'ya göç edip yapıyor bunu. Mesela Arnold Schwarzenegger abi, adam dil konuşamıyor doğru düzgün. Tek yapabildiği şey ağırlık kaldırmak. Avusturya'dan geliyor, ağırlık kaldırıyor. Mükemmel bir film yıldızı oluyor. Ağırlık kaldırarak ünlü oluyor. Ondan sonra <laughs> Kaliforniya'nın valisi oluyor. Ya ondan sonra tabii bir de hani bu kadar gaza gelmişken evdeki bebek bakıcısıyla yatıp ayrılıyor eşinden tabii. Ama yani şimdi bu adam her şeyi başarmış yani. Bunu da başarıp çaktırmamam çok yüksek bir ihtimalle kendine güvenmesi bu kadar yani çok yanlış değil. <laughs> Şu an mesela bunu dinleyen yirmilerinin başındaki arkadaşlara çok acı olacak, rahatsız edecek bunları ama şunları söylemek istiyorum. Mesela bir insanı çok sevdiğini düşünüyorsun şu an. O insan da belki öyle düşünüyor olabilir ama büyük ihtimalle ayrıldıktan sonra bir daha birbirinizi görmeyeceksiniz. Orada bile ikiniz de değişebilir bir parçasınız. Kendinizi hiçbir şekilde sınırlamayın. İnanılmaz şekilde hedefinize yoğunlaşıp her şeyi kişisel algılayın. Mesela bir staja giremedin mi? O sana kişisel yapılan bir saygısızlık gibi düşünmen lazım. Hani bu sinirle, bu rahatsızlık, tatmin olmama hissinin sana verdiği çalışma azmiyle bir dahakine hazırlanman lazım. Sabah kalktığın zaman şunları unutma abi bak. Senin cebindeki para değersiz. Kazandığın paralar böyle hani sayı değeri olarak büyük olabilir ama dünyaya baktığın zaman gerçekten değersiz. Günü kurtarmanın ne kadar değersiz olduğunun farkına varmak lazım. Siz gününüzü kurtarmakla uğraşmayın. Bir insan sizi çok üzdü atıyorum. Üç günden fazla üzülmek gerçekten hani böyle ailevi kayıpları falan saymıyorum tabii ama üç günden fazla üzülmek zaman kaybı.
Aşk güzeldir, sevmek güzeldir de olmadıysa da geçip gitmek lazım ve hayatına geri odaklanmayı da bilmek lazım. Hayat devam ediyor bir anda. Sen yerinde sayarsan hayat seni reddediyor her anlamda.
Kesinlikle ama sadece aşk için de değil. Takılmaktan çok hoşlandığın arkadaşların vesaire hani bir yerde ayrılacaksınız abi. Kendinizi böyle keşfettiğiniz zaman nelerden hoşlandığınızı, aynı şeylerden hoşlanmadığınız için eskisi kadar sık takılmayacaksın. Bugün mesela beni neden dışarı çağırmadı veya işte bensiz takıldılar diye üzülüyorsan üzülme. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki sene zaten beraber takılmayacaksınız. Hiçbir şey için çok uzun süre üzülmeyin. Sadece hayatın size karşı olduğunun farkına varın. Tüm ihtimaller size karşı. Hayatın sistemi böyle. Zaten işleyiş ve düzen de böyle. Vahşi hayatta da böyle. Günümüzde de çok değişmedi mantalite. Belli bir seviye sinirle hayata karşı kavganız olması lazım. Hayatı böyle Tutup sıkacaksınız, anladın mı? O sizin köpeğiniz olacak.
Mesela işte Michael Jordan'ın takım arkadaşı galiba masa tenisi oynuyor. Bayağı güzel yeniliyor arkadaşına. O kadar öfkeleniyor ki daha sonra gidiyor. Masa tenisi dersleri alıyor. Birkaç ay ders aldıktan sonra tekrar arkadaşıyla masa tenisi oynuyor ve onu yeniyor.
Şunun farkında olun. Başarısız olma ihtimalimiz başarılı olma ihtimalinden çok yüksek çalışmadığımız sürece özellikle. Bu farkındalıkta olun ve elinizden gelenin yüzde yüz ellisini yapmak için de bu farkındalığı sürdürmeniz lazım. İşte bahsettiğim hani sağlıklı seviyedeki bu sinir bu. Ya ben yoksa sizi kindarlığa ve kine teşvik etmiyorum. <laughs>
Bahsettiğimiz yani kazanan insanın mentalitesi nasıl olur? Aslında tamamen böyle olur. Böyle depresif ya da şey gibi durabilir ama bazı konuları takıntılı olmak başarıyı da getiriyor yani.
Sabah kalkarken aklınızdaki ilk şey ve akşam yatarken aklınızdaki son şey hedefiniz olmalı. Ve hedefinize ulaşamama ihtimalinizin çok yüksek olduğunun farkında olup bu duruma biraz da sinirlenerek sürekli bu hedef uğruna çalışmanız lazım.
Bazı insanlar gerçekten kendini yeterli hissediyor ve hiçbir şey yapmak zorunda da hissetmiyor. Tabii onlara da bir şey <laughs> diyemeyiz yani. Bizim burada tabii ki de hedeflediğimiz, hani konuştuğumuz insan gerçekten bir şeyler yapmak isteyen, bazen bize yazıyorlar ya çok mutsuz hissediyorum kendimi, <laughs> hani çok böyle sanki biz de bir şeyiz.
Ya biz de bu konunun uzmanı değiliz.
Yaşam koçluğuna falan mı soyunsak artık?
Ben o işi çözdüm zaten. A yüz bir'den avokado alıyoruz. Onu garip şekillerde kesiyoruz. Bu kadar. Yaşam koçuyuz.
<laughs>
<laughs> Bir de Hindistan cevizi yağıyla kendimize masaj yapıyoruz. Daha önceden çok eleştirdiğimiz motivasyon videoları gibi bir video olsa da hayatı bazen taşlarından tutup İstiklal Marşı'nı tersten okutmak gerekebilir. Bunun farkında olun.
Ortanca Çocuklardan bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.